Ha, siz gibi p***lere asacaklar böyle. Adamların önüne düşün diye yaptılar sanki sizi. Senin evlat.
They killed us. We got out. The very.
Öldürsünler. Bize çomak soksunlar.
Die.
Sokmuşlar lan zaten. <laughs> Ananı avradını bu çocuğu ya. Ha ben zaten karanlıktan korkan adamım. Bu arkana bakma mantığını ben hiç sevmiyorum. Arkama bakarım abi. Ben o kadar meraklı ve gerizekalı bir insanım ki arkama bakarım. Anam! Ne?